Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Geçenlerde paylaşmış olduğumuz yem hakkında videomuz vardı. Biz yemin kaynağına geldik. Yemi temin ettiğimiz yere geldik. Kayseri'de yem bayisi, Kaytaş yem bayisi Yemci Mustafa abimin mekanına geldik.
Hoş geldiniz.
Burada bize detaylı olarak, zaten genelde videolarımızda bize arkadaşlar yorum yapıyorlar. Yemler hakkında çoğunun kafasında oluşan bazı şeyler var. Onlara gidermek adına işin ehline gelip yemin detayları hakkında bize bilgi verecek. Benim tavuklara kullanmış olduğum, devamlı da buradan alışveriş yaptığım yerde Mustafa abim bize yemler hakkında bilgi verecek. Şimdi Mustafa abicim, ben bundan daha önce, yani nasıl söyleyeyim, 6-7 sene önce farklı markalarda yem kullanıyorduk.
Evet. Efendim.
Ben isim vermek istemiyorum. Sizle tanıştık. Gerçekten tanıştığımızdan bu yana, yani hemen hemen 5-6 sene oldu. Kaytaş marka yemi kullanıyorum ve gerçekten de memnunum. Yani bu işin sırrı ne? Niye Kaytaş? Yani bunu bize anlatmanı istiyoruz abicim.
Şimdi şöyle. Şimdi Ahmet'im Kaytaş yemi bahsedeyim. Kaytaş yemi ben 20 senedir yaklaşık bayisiyim. Niye Kaytaş? Çünkü hem randıman açısından hem hayvanların gelişmesi açısından fevkalade etkili olduğunu gördük yani. Sonuçta Kaytaş firması Türkiye'de yumurtacılıkta, yumurtacı tavuklarda çok etkili bir yem yani. Ve yumurta piyasasında belirleyen bir firma diyebiliriz. Yurt dışına da tabii ki ihracatı var. O yüzden dolayı Kaytaş kaliteli.
Evet.
Fiyat farkı olabilir ama kaliteden hiçbir zaman ödün vermiyor. Kendi ürettikleri yemi de kendi hayvanlarına da yediriyorlar aynı zamanda.
Anladım.
Olay bu yani.
Şu anda Kaytaş benim anladığım kadarıyla kendi tavuklarına bu üretmiş oldukları yemi de kullanıyorlar.
Tabii ki kesinlikle.
O yüzden de kaliteyi yakalamak için de mecbur yemin de kaliteli olması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Anladım abicim. Peki ya bariz belli oluyor Mustafa abi. Kaytaş yemiyle ben Kaytaş'a bakıyorum. Diğer yemlerle karşılaştırdığım zaman bariz belli oluyor Kaytaş'ın kalite farkı. 20 Evet, görüntü olarak da yani bu neden?
Görüntüden mi bahsediyorsun? Evet.
Bu görüntü farkı neden? Neden bu kadar fark?
Şimdi görüntü de önemli de ayrıyeten içeriği önemli tabii ki.
Yani sapsarı. Tabii.
İçindeki proteinleri, vitaminleri, mineralleri bunlar önemli. Görüntü de önemli elbette. Şimdi şöyle bir şey, piyasada tarım ürünlerinden mesela hangisi fazla diyelim, örnek veriyorum. Ayçiçek tohumu küspesi fazla.
Evet.
O ayçiçek küspesi fazla olduğu zaman Fiyatı ucuzdur. Ucuz olduğu zaman yeme ondan fazla girer. Ucuza mal etmek için. İster istemez kaliteden ödün vermiş olur.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama Kaytaş'ta öyle bir şey yok yani. Hep aynı kalite çıkar.
Anladım.
Her zaman aynıdır yani kalitesi.
Anladım. Bu da yumurtaya yansıyor tabii ki yemi kullandığın zaman.
Kesinlikle. Hayvanların sağlığına, yumurtasına, üremesine, çoğalmasına, her şeyine etki ediyor.
Şimdi yumurtacılıktan bahsetmişken biz hobici olarak, hobi tavukları yetiştiriciler olarak bizim yumurtadan çıkan civcivden yarka dönemi, yumurta dönemi ve yumurtadan sonraki döneme kadar yemlere ihtiyacımız oluyor, gereksinimimiz oluyor.
Evet.
Kaytaş bunları da üretiyor mu?
Tabii ki. Tabii ki.
Bunlar da.
Civcivlikten en son dönemine kadar olan bütün yemler mevcut.
Evet. Şimdi bize çok yorum geliyor. Biz bu yorumları kendi dilimizce arkadaşlara yardımcı olmak istiyoruz, anlatmak istiyoruz. Ama bunu yetkili ağızdan, yani senden, bir Kaytaş bayisinden biz bunu duymak istiyoruz.
Evet.
Ben kuluçka makinamın kapısını açtım. Bir üreticiyim, hobiciyim. İçerisinden civcivleri çıkardık. Biz videolarımızda paylaşıyoruz, anlatıyoruz ama o civcivlerimize yedireceğimiz yem nedir? Ben ilk 0 gün çıkardım. Önüne ne koyacağım? Hangi yemden yedireceğim?
Anladım.
Bu konu hakkında bana bilgi ver Mustafa abi.
Anladım. Şimdi Kaytaş yemini kanatlı kümes hayvanlarının hepsine yedirebilirsin.
Evet.
Yumurtacılara da verebilirsin, süs ırklarına da verebilirsin. Şimdi o zaman ben yemleri göstererek anlatayım.
Tamam, tamam abicim.
4 çeşit yem kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor?
Evet.
İlk başta çıktı.
Şimdi civcivlerimiz çıktı abicim makinede.
Çıktığı gün şu yem.
Yumurtacı civciv.
Yumurtacı civciv yemi.
Anladım.
Bundan yediriyoruz. Ne zamana kadar? 10 haftalık olana kadar.
Peki abi diyorlar ki ya hindi civcivi yemi diyorlar. Yani civciv çıktıktan sonra yağlı yem diyorlar.
Bu, evet, yağlı yem dedikleri şu yemden bahsediyorlar. Bu etlik civciv yemi.
Yani bunları bizim yumurta civcivlere vermemiz olur mu?
Hayır, hayır.
Ha, tamam.
Olmaz. Olmaz. Bu etlik olan ırkın yemi.
Tabii farklı bir gelişim oluyor tavuklarda anladığım kadarıyla.
Yani evet.
Yani biz yumurtasından faydalanacağız. Niye etinden faydalanacağız bir hayvanın yemini yedirelim?
Çok doğru.
Doğru muyum abicim?
Çok doğru.
Doğru.
O yüzden dolayı yumurtadan çıktığı günden itibaren 10 hafta olana kadar yumurtacı civciv yemi yediriyoruz. 10 haftadan sonra piliç büyütme.
Peki. Evet. Peki bizim standartlarımız var Mustafa abi. Biz yani ne bileyim Australop, Rır, işte Sussex, Rock, Brahma.
Evet.
Biz bu çeşitleri, evet o çeşitleri üretiyoruz.
Viyandut.
Bunlar onların standart dışı, yani piyasada bilinen mesela Kaytaş'ın üretmiş olduğu, yetiştirmiş olduğu tavuklar hangisi? Ligorin, Lohman, velev ki Ataks.
Lokman.
Yani genelde Ataks'ı salma tavukta kullanır ama Ligorin, Lohman.
Lokman.
Bunlar o kafes şartlarında Ligorin ve Lohman'a göre
Uyarlanmış. Doğrudur.
uyarlanmış yemler.
Yalnız kanatlı kümes hayvanların hepsi Güvenle yiyebilir yani.
Evet.
Güvenle yedirilebilir.
Biz arada zaten ben genelde de çekmiş olduğumuz videolarda da anlatıyorum. Arada takviye olarak işte ne bileyim haftada bir mısır ya da ben senden mesela bazen şu karışık yemden alıyorum. Bak Mustafa abi güvercin o karışık yeminden de onu önerdim ben sana.
Evet, evet. Evet.
Sen bana sorduğunda ya Ahmet şundan da arada verirsen çok faydalı olur dedim.
Hı hı. Tabii gezen tavuklara tabii verilebilir yani.
Arada onlardan veriyorum. Yani sen bu arada bunları vermemizi de öneriyorsun değil mi? Tavsiye ediyorsun.
Tabii ki verebilirsin.
Anladım. Şimdi 10. haftaya geldik abicim. 10. haftada piliç büyütmeye geldik.
Piliç büyütmeye geçtik 10. haftadan.
10. haftadan sonra piliç büyütmeyi kaç gün vereceğiz?
Piliç büyütmeye geçtik. 18 haftanın sonuna kadar vereceğiz.
18 tamam. Ben senin niye 18 hafta olduğunu dediğini şöyle yorumlayayım.
Evet.
Hani az buçuk da Mustafa bizde sen işin içinde de bizde birazcık bilgimiz var.
Tabii ki tabii siz süs tavuklarında çok daha ileridesiniz tabii ki.
18-19 haftada ligorinler bildiğim kadarıyla kılavuza geliyor.
Yumurtlar tabii ki.
Yumurtaya geliyor. O kılavuza geldikten sonra piliç büyütme kesiliyor. Neye geçiliyor abi?
Pik yemine geçiyoruz.
Ha, çok güzel.
Pik yemine.
Pik yemine geçiliyor.
Pik yemi onun yumurtlamasında belli bir standarda gelene kadar yumurtlamasında pik yemi kullanıyoruz.
Peki Mustafa abi pik yemini kaç haftaya kadar veriyoruz?
Pik yemini 60 haftaya kadar pik yemi yediriyoruz.
Evet.
Niye 60 haftaya kadar yediriyoruz? Genç hayvanın en hızlı, yani randımanın en hızlı olacağı zaman en verimli dönemi bu süre içerisinde.
En verimli dönemi. Tamam.
60 haftaya kadar olan süre içerisinde. Yani metabolizması buna alışmış oluyor. 60 haftaya kadar fevkalade randımanlı bir şekilde yumurtlamış oluyor.
Ha, yani şunu mu anlıyoruz? Pik yemini tavuk en maksimum derecede yumurtaya başladığı için protein gereksinimi fazla oluyor. O yüzden onu takviyelemek için pik yemini veriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
60 haftaya kadar.
Çok doğru. Proteini yüksek.
Tamam.
60 haftadan sonra da kafes bir yemi yediriyoruz.
Ha, niye?
Kafes bir yemi. Niye kafes?
Niye kafes bir abi?
Bunun da kalsiyumu fazla. Belli bir yaştan sonra tabii ki kemiklerden bundan dolayı kaybolan kalsiyum ihtiyacını bundan alıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Olay bu yani.
Ha, çok işte bu çok mantıklı.
Evet.
Pik yemiyle belirli bir verime kadar takviyeliyoruz.
Evet.
Sonra o hayvan vücuttan kaybolan kalsiyumunu da
Gereken kalsiyumu almak için kafes 1 ile tamamlamış oluyor.
kafes bir yeminde kaçıncı haftaya kadar veriyoruz bunu da?
Kafes 1'i de 60 haftadan sonra veriyoruz.
90 haftaya kadar. 90.
90 haftaya kadar veriyoruz.
Peki ondan sonra bu tavuklar benim anladığım kadarıyla verimde
Randımandan düşmüş oluyor, verimden düşmüş oluyor yavaş yavaş.
yavaş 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 düşmüş oluyor. Çünkü profesyonel yumurta üreten çiftliklerde karlılık amacı had safhadadır. Yani kar etmesi lazım ki tavuktan %70, %80 randıman alması lazım.
Tabii ki. Elbette.
O yüzden aşağı doğru düştüğü zaman, randıman 90 haftadan aşağı doğru düştüğü zaman o tavuklar bildiğim kadarıyla elden çıkarılıyor.
Tabii ki çıkarılıyor. Yeniden kümes yeniden tazeleniyor. Genç hayvanlar alınıyor.
Anladım.
O şekilde yeniden başlanıyor. Aynı şekilde devam ediliyor yani.
Mustafa abi sen bu işi benim bildiğim kadarıyla 20 senedir yapıyorsun.
Ben 6-7 senedir kaytaş yemini alıyorum.
Evet.
Gerçekten çok memnunum. Bir kere benim başıma bir şey geldi. Anlatayım. Yemim bitti. Hafta sonuydu. Bulamadım yem. Hatta seni de aradım. Ben dükkana değilim. Gelirim de dedim. Normalde geliyordum. Dışarıdaydım dedim.
Hatırladım.
Mecbur kaldım. Gittim. Yine isim vermeyeceğim. X bir yem markası aldım. Hemen hemen kümesimde 60 hayvan vardı. 20-25 tane kayboldu.
Kayıp mı oldu?
Telef oldular. Hastalık oldu. Yani çok fark etti. Ondan sonra zaten bir daha ben hiç yem değiştirmedim. Almadım da. Ama şu var. İkinci olarak da şunu söylüyorum. Farklı bir yem kullanıp da o yemden direkt kesip kaytaşa geçince herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Şimdi kalitesiz yemden kaliteli yeme geçersen bir sıkıntı olmaz.
Heh.
Ama kaliteli yemden kalitesiz yeme geçtiğin zaman problemler yaşanır.
Bunu gerçekten ben tecrübe ettim. Valla ben gerçekten tavsiye ediyorum kaytaş yemi.
Şimdi tavukçu arkadaşlarımıza şunu söyleyelim. Herkes yani bu yumurtacılıkları beslemiyor. Ligorin, Tintet, Lohman Brown bunları beslemeyip başka ırklar besleyen arkadaşlar var.
Evet.
Onlar da yani kullanabilirler.
Anladım.
Biz bir an önce dedik ya 20 haftalıkken yumurtlar.
Evet.
Bazı ırklar var ki onlar da 25 haftalıkken yumurtluyor. Onlar sen daha iyi bilirsin ırk tavuklarında.
Çok doğru. Çok doğru. Evet. Evet. Evet.
Yani onlar da kesinlikle kullanabilir yani.
Çok güzel. Valla ben gördüğüm kadarıyla gerçekten çok kaliteli. Yani belli. Yemin şeyinden de belli.
Evet.
Devamlı da severek kullanıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, 0 günden 90 hafta olana kadar tavuklarımıza yedireceğimiz yemleri geldik. Mustafa abimin mekanında gördük. Şimdi Mustafa abimin ayrıyeten bir özelliği var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Mustafa abim burada kesinlikle yem bir haftayı geçmez. Fabrikada üretilir, oradan alır gelir. Çok taze olur yemleri. Yani gerçekten o konuda da Mustafa abiye ben gerçekten de kefilim. Yani fabrikada üretilir, gider, gider getirir. 2 günde, 3 günde bir yem gelir. Çok taze yemi olur. Yemleri de tazedir. Geldik, Mustafa abim bize yemlerin detaylı bilgilerini anlattı. İşte civciv büyütme yemi, piliç büyütme yemi, pik ve kafes bir yemi. Mustafa abimin yeri Divan önünden eski Güneş Hastanesi'ne doğru gelirken en son yoldan sağa sapılıyor. Eski Güneş Hastanesi'nin arkasında. Yeri çok rahat, çok basit. Hemen araç burada durabiliyoruz. Hemen arkaya atar yemi, atar götürürüz. Gerçekten biz çok memnunuz arkadaşlar. Tavsiye de ediyorum yani. Tekrar söylüyorum. Dümen önünden Güneş Hastanesi yolundan gelirken en sondan sağa bir sapak var. Oradan hemen sağa dönüyorsunuz. Hemen solda Ender Ticaret. Yemci Mustafa diye geçer. Yemci Mustafa abim. Herkes tanır. Yem sektöründe Mustafa abimi tanımayan yoktur. Yemleri 10 numara. Mustafa abim de bize video konusunda, yem konusunda gerçekten yardım oldu. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
İşin rast gelsin abicim.
Her zaman beklerim. Başım gözüm üstüne.
Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı unutmuyorsunuz.